Aşağıda Kissy Missy'yi burada kim öldürüyor? Deney bin altı mı? Huggy Wuggy mi? Yoksa Boxy Boo mu? Bugün tüm bunların cevabını almak için Poppy Playtime üçteki girilmeyen tüm gizli yerlere gireceğiz. Eğer ki bu videoya en kısa sürede on bin beğeniden fazla beğeni gelirse hikaye videosunu ve bu konuyla alakalı içerikler atmaya devam edeceğim. Özellikle speedrun veya teoriler falan havalarda uçacak, o yüzden like atmanız çok önemli. O zaman hazırsanız, on binden fazla beğeni attıysanız hadi gizli yerlere bir bakalım. Bakın şu anda oyunun en başında Catnap bizi götürürkenki yere geldim. Görüyor musunuz? Bizi aslında tutmuyor burada. Bizi normalde gelip buradan atıyor. Ama bizi burada normalde tutmuyor. Elinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Elinde hiçbir şey yok. Bizi şu anda aşağıya attı. Bizi falan tutmuyor yani burada. Bunu direkt oyunun başından fark etmiş olduk. Sadece elimiz var, gördünüz mü? Sadece ellerimiz var. Bakın kapıyı açıyor. Elinde hiçbir şey yok aslında. Ortada biz varız sadece. Kolumuz var. Kapıyı açıyor ve bakın biz kendimiz havadan otomatik olarak böyle gidiyoruz. Sanki o bırakıyormuş gibi. Ondan sonra ne oluyor peki abi? Oo, <laughs> ondan sonra bir şeyler oluyor. Bu ne abi? Catnap'in vücudu değişik bir şeye dönüşüyor. Böyle çok enteresan bir görüntüyle karşı karşıyayız şu anda. Ve biz buraya düşüyoruz, hemen buradan başlıyoruz. Burada incelenecek hiçbir şey yok. Ama sizin tekrardan şöyle bakayım, etrafta hiçbir şey yok arkadaşlar. Burada yani dikkat edebileceğimiz gizli hiçbir şey yok. Hiçbir şey eklememişler. Normal bir mekan burası. Bu videoyu söylediğim gibi ikinci kez çekiyorum ve gerçekten çok sinirliyim. <laughs> Elektrik kesilesi tuttu gerçekten ve emin olun benim yerimde olsanız siz de kafayı yersiniz. Buralarda hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben baktım. Yine de size şöyle göstereyim. Etrafta hiçbir şey yok. Buraya hiçbir detay eklememişler arkadaşlar. Bunun dışında şurası vardı. Buraya geçemiyorduk. Burada ne var biliyor musunuz? Burada sadece bir çanta var ve çantanın içinde hiçbir şey yok. Bunun dışında burası boş bir oda. Yani hiçbir şey yok. Onun dışında burada da zaten biliyorsunuz kanlar manlar akıyor ama yukarıda dediğim gibi yine hiçbir şey yok. Bu arada size şunu söyleyeyim. Şu anda bu hileyi açıyorum ya. Hileyle bakıyorum etrafa, işte no clipliyorum. Bunun için para verdim. Sırf bu video için bayağı para verdim. Lütfen destek olmak için abone olun. Video like atın. Yani tek bir yapabileceğiniz en büyük destek like atmanızdır. Bir de abone olmanızdır. bir milyon aboneye çok az kaldı. Artık bir milyon olalım. Ve dediğim gibi yani oyuna para vermek dışında yani sırf bu videoyu çekebilmek için bu şeyi satın aldık. Tam bu sırada bakın burada Catnap buradan çıkarken görüyorduk. Catnap burada nereye gidiyor abi? Bakın Catnap burada çıkıyor. Modeli aynı. Ama üstüne çıkabileceği hiçbir yer yok. Sadece bir havalandırma var. Peki nereye çıkıyor abi? Bakın yavaş yavaş gidiyor. Aa! Kafasının içinden geçiyor ve burada kayboluyor sonra. Kafası havalandırmaya giriyor ve kayboluyor, evet. Artık kafası kesiliyor mu bilmiyorum. Burada ne var peki? Buraya bakın geçemiyorduk. Burada yine hiçbir şey yok. Havalandırma var arkadaşlar. Havalandırma takip edince yine hiçbir şey çıkmıyor. Bir ışık verelim. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Burası bu arada. Dur, buralar detaylı. Buraya geleceğiz. Normalde buraya giremiyorduk. Sadece bunu alabiliyorduk. İçerisinde hiçbir şey yok. Sadece şu oyuncakların, Boogie Bot'un falan öldüğünü görüyoruz. Buranı görüyoruz. Yerde şu catnap, catnap diyorum. Bir kedi var. Kedi oyuncağı, onu görüyoruz. Feed mi ne işte bilmem ne. Huggy Wuggy'nin kırık kafası patlamış. Yani nasıl desem kopmuş kafasını görüyorsunuz. Ve onun dışında hiçbir şey yok burada. Yani ilk kez görmediğim için birazcık buraları hızlıca anlatıyorum size. Çünkü dediğim gibi birazcık şey oldu yani, sıkıntı oldu. Arkadaşlar oyunun çıktığı gün gecenin köründe oynadık. Akşamın köründe geceye kadar oynadık. Ben o gün uyumadım. Sırf oynanış videosu montajı yetiştirebilmek için. Hiçbir şeyle uyumadım. Montajı yaptım. Üstüne hiç durmadan bu videoyu çektim. Zaten o da şey oldu yani, elektrik kesildi. Şimdi tekrar çekiyorum. Bir like atmanız gerçekten çok mutlu eder. Şimdi arkadaşlar burası bizim düştüğümüz tren değil mi?
Bu trenin içine girebiliyoruz. Bakın trenin içi böyle. En son düştüğümüzde burada düşmüştük. Hiçbir şey yok. Kapı yok. Burada kapı vardı. Kapı yok abi. Patlamış bu arada burası. Kapı yok. Görüyorsunuz yani hiçbir şey yok arkadaşlar. Kapı falan yok. Her yer patlamış. Ya içinde pek bir şey yok. Zaten bunu göstermek istedim sadece. Ben tüm oyunu baştan tekrardan bitireceğim birazcık ama biraz daha hızlı olmam lazım. Burada bu arada neler var? Sadece buradan zaten şu mekanizmayı tamamladıktan sonra buraya geliyoruz. Burada hiçbir şey yok. Boxy Boo'nun çiz Boxy Boo'nun çizimi burada. Kartonu burada. Normalde arkadaşlar burada biz buraya çıkmadan önce asansör gelmiyor. Asansör falan yok burada gördüğünüz üzere. Biz buraya geldikten sonra geldi. Hatta burada bakın normalde burada lever olması lazım. Lever da yok. Yani bu şalter falan da yok. Bakın görüyorsunuz burası normal bir boşluk ve dev devamı yüklenmemiş. Biz buraya geldikten sonra yüklenecek. Bakın az önce yoktu. Ve şimdi asansör burada ve şuradaki şalterler de burada, gördünüz mü? Bu işte oyunun detaylarından birisi. Yani aslında detay denilmez. Adamlar yapmamış burayı. Biz gelince yükleniyor burası, normal. Şimdi abi oyunu burada durduruyoruz. Çünkü eğer durdurmazsak burada aşağı düşüyoruz. Burada Late Pierre bizimle konuşacak. Late Pierre konuşmadan önce abi bu mağarayı bir inceleyelim. Mağara yüklendi şu anda. Az önce yüklenmemişti. Tüm bu mağarayı bir inceleyelim abi hızlıca. Bakın tüm mağara burada, görüyor musunuz? Tüm mağara. Biz buradan da geliyoruz teleferikli asansör mü neyse işte. Geçiyoruz. Tüm mağarayı şimdi bir inceleyelim abi. Öncelikle bakın girdiğimiz yer bu Playcare mı işte? Playhouse mu ne? Playcare muhtemelen. Bakın Playcare burada. Daha ışıklar gelmemiş. Playcare'ın üstü de bu şekilde. Bakın. Burası şu anda Playcare'ın üstü. Bir detay var mı diye ben incelediğimde hiçbir detay bulamadım bu arada. Aa, burada kapı var lan. Ama hiçbir yere çıkmıyor değil mi? Aynen. Burası Playcare'ın tam üstü. Hiçbir şey yok. Etraf çok güzel bu arada. Yani çok güzel modellemeler var. Ben tüm her yere baktım ya bu arada hani dediğim gibi hiçbir detay yok. Aşağısına bakarsanız aşağısı bu şekilde mekanın. Asıl olay dışarısı bu arada. Dışarısına da bakacağız. Etrafa bakarsanız da çok bir detay yok. Bu şekilde bağlamışlar. Yani çok güzel dizayn bu arada. Mekanın en üstüne çıkarsanız mağaranın en üstü dışarısı. Dışarısı var mı ona bakıyoruz şu anda. Yukarı çıkıyoruz abi hızlı bir şekilde. Mağaranın dışı yani mağaranın yukarısı bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Yani bir dışarısı dışarısı hiçbir şey yok. Ya bu mağara bu şekildeydi. Mağara çok bir şey yok. Sadece dışarıdan göstermemiz güzel oldu. Detaylı yapmışlar. Evet şu anda inmiş bulunmaktayız. Şimdi bizim eleman konuşacak bizimle. Biz o sırada hemen bu bakacağımız yerlere bakalım. Oli, Oli evet Oli. Oli şimdi bizi talimatı verdikten sonra biz eğer ki burada beklersek bize tekrardan diyor gideceğimiz yere. Evet arkadaşlar bakın. Buradaki şeyi görüyorsunuz. Havuzu görüyorsunuz. Ördekler yüzüyor. Ördek şeyler, robotlar. Bu arada içinde yeşil burada talimatları falan da var gördüğünüz üzere. İşte pedalları kullanın falan filan diyor. Şimdi eğer ki burada bu denizin içine girerseniz, deniz diyorum havuzun içine girerseniz burada kafası kopmuş bir ördek görürsünüz. Muhtemelen catnap yedi. Bilmiyorum yani kendi kendine bozulmuş da bedeni yok yani. Bedenini yemiş kafası kalmış ördeğin. Burada bir ördek detayı var. Bunu göstermek istedim. Bunun dışında etrafta şu tepedeki yer var. Bakın bu tepedeki yere erişemiyorduk. Buraya bir çıkalım. Mekanın dışında hiçbir şey yok bu arada. Yani buralarında hiçbir şey yok. Buradaki tuşa basınca bir şey olacağını sanmıyorum zaten. Bunun dışında burada bir çiçekli bir kapı var Poppy ile.
Buradan geçince de hiçbir şey çıkmıyor gördüğünüz üzere. Şimdi bizim girmediğimiz nere vardı abi? Şu Toys vardı. Toys'a giremiyorduk, bir de şuraya giremiyorduk. Hazır buradayken buraya bakalım. Etrafında hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey eklememişler. İçinde ise ne mi var bakalım. İçine hiçbir şey eklememişler arkadaşlar. Yani boş yapmışlar. Keşke ben Poppy Entertainment olsam her yere bir detay eklerdim böyle no clipçiler için. Peki Toys'a bakarsak Toys'ta da oyuncaklar var. İçine girerseniz çok karanlık bu arada. Bakın sadece bu. Bakın sadece bu. İçinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Buraya bir ışık atalım. Bakın ışığı attık. Tam içi bile değil, öyle düşünün. Bakın arkadaşlar burası böyle. Tam içi oluyor mu anlamadım ama yani içi içi yok bunu. Hiçbir şey yapmamışlar yani. Böyle bir yer yani. Tuğla mula var. İlerisi şöyle ağaçlar maaşlar. Hiçbir şey eklememişler. Onun dışında bu mekanlara da giremiyoruz çünkü daha yüklenmedi buralar. Buralar yüklenince girebileceğiz. Ofis mofis diyor ya, yüklenince gireceğiz. Pek bir şey yok bunun dışında yani tam incelediğimizde hiçbir şey bulamıyoruz abi. Bakın buralara giremediğimiz yerler. Buralarda hiçbir şey yok abi. Yani hiçbir şey eklememişler. Utanmamışlar. Tamamdır. Şu anda oyundayız. Bu arada biraz daha beklersek sanırım bize seslenecek Oli. Biraz şeyin acısını çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aha bak çaldı bak. Bak. Artı sadece aşağı git diyor bize. Burada kızıyor bize arkadaşlar. Böyle bir detay yani. Bunu da size göstermek istedim. Şimdi bu etrafa iyice bakalım abi. Tepeye mepeye her yere bakalım. Öncelikle burada bir kapı var. Ama kapının arkasında hiçbir şey yok. Mekanlar böyle bu arada. Burada ne var? Ha burası ayrı yer. Tüm map böyle. Buranın Gas Protection map'i böyle. Etrafta bu arada gizli mizli hiçbir şey yok. Bak burası var. Biz oyunun sonunda buradan aşağı iniyoruz. Aşağı yapmışlar ama bu, bu kadar yapmışlar. Yani devamı yok. Şimdi ileride bir detay var. Bu arada arkadaşlar videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Çünkü Kissy Missy'yi dahi göreceğiz bu videoda. Size yetiştiremeyeceğim muhtemelen ben saat altıya ama bakın arkadaşlar asıl detay burada. Şimdi bu suların altını görüyorsunuz. Bu suları görüyorsunuz. Bu sular zehirli sular, yani gazlı mazlı bir şey. Ve bunlar ya öldürüyor. Değdiğinizde öldürüyor sizi. Ve bu suların, bu deniz, deniz diyorum hala, bunun içine girince bu zehirli gazın. Bakın burada hiçbir şey yok ama burada birinin kıyafeti ve bir gaz maskesi var. Bu kişi kimdi bilmiyorum ama birisi buraya düşmüş. Erimiş, yani kelimenin tam anlamıyla erimiş ve gaz maskesi de buraya düşmüş. Buraya böyle bir detay eklemişler arkadaşlar. Başka bir şey yok burada yani. Böyle bir detay var burada. Baktığımda hiçbir şey göremiyorum. Burada birisi erimiş düşmüş. Şu anda bu gazlanacağız. Home Sweet Home'dayız. O mekandayız ve gazlanacağız burada. Biliyorsunuz şurada gaza maruz kalacağız. Gazdan önce etrafta pek bir şey yok bu arada. Bakın asıl olayı şimdi göreceksiniz. Burada iniyoruz ya normalde. Bakın şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Backrooms. Bildiğiniz Backrooms. Hani Backrooms gibi bayağı bulmaca gibi böyle labirent gibi böyle dizmiş etrafa. Ve bakın burada Catnap var arkadaşlar. Bize bakıyor. Oha bize bakıyor. <gasps> Lan beni nasıl görebiliyor bu şu an? Şu an yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Bakın şu an kamerayım arkadaşlar ve beni görmesinin imkanı yok. Ve Catnap bana odak. Bakın Catnap burada bakıyor ve bana odak. Bir yerde daha bekliyor olması lazım. Burada da telefon çalıyor. Şu an yani ben kamerayım abi, beni göremez ki. Tüylerim diken diken oldu yemin ederim bak. Şu an oyun dördüncü duvarı mı yıktı bilmiyorum. Ama şu an ben kamerayım. Beni görmesinin imkanı yok. Ama nasıl oluyorsa Catnap beni görebiliyor. Bakın kafası bana odak. Şu an tüylerim diken diken oldu. Bak yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Ha bir tane daha var. Bakın iki tane Catnap var. Bir tane daha Catnap burada. Ve o da beni görebiliyor şu an. O nasıl lan? Yakalayabildim mi Catnap'i? He, aa yakalayamadım. Aa yakaladım. Bakın arkadaşlar Catnap burada. Bakın nereye gidiyor bak. Kapıdan içeri girdi bak. Kapının içinden geçti.
Korktum bu arada fark ettiyseniz. Burayı tepikleyen kim diye bakarsanız kimse arkadaşlar bu kapıya vurmuyor aslında. Bakın şu an kamerayı göremiyor bu arada. Şu an bizi görüyor sadece. Bize odak. Oyun başladığında gidecek mi bu şimdi? Aa bak oyun başlayınca beni görebiliyor abi. Dur, Catnap nereye gidecek abi? Dur bakalım. Bakın arkadaşlar nereye gidiyor? Evet kayboldu. Bir anda buradan kayboldu. Ben buraya ışık verdim bu arada. Bir anda burada kayboluyor. Şimdi şurada hiç gitmeye gerek yok çünkü çok yavaş gidiyoruz. Burada bir oda var. Giremiyoruz. Burada sadece bilgisayar var ve hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok. Detaylı bakınca. Evet şimdi çıkıyor. Bakın geliyor. Geliyor bakın geliyor çıkıyor. Durdurdum bakın. Kendisi böyle gözüküyor. Bedeni bir anda böyle hologram gibi buradan çıkıyor arkadaşlar. Aslında orada modeli falan yok yani. Bakın çıkıyor şu anda. Kapı açıldı. Eee dur. Şu an koşuyorum. Geliyor Huggy Wuggy de geliyor. Çok ürkünç bu arada. Bakın durdurdum. Yakından inceleyelim abi Huggy Wuggy'yi. Ya şu aynısı aslında ama sadece modeli değişik. Çünkü kabus olarak görüyoruz kendisini biz. Çok iyi ya Huggy Wuggy. Hologram Huggy Wuggy. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Arkasında da bir şey değişmiyor ayrıca. Şimdi biz öleceğiz. Öleceğiz şimdi. Oyun çökecek. Evet öldük. Oyun da şimdi çökecek. Çöktü. Burada da pek bir şey yok. Aha! Aa Catnap bulduk. Bakın Catnap. Bu arada yine gözüyle bizi izliyor fark ettiyseniz bakın. Burada yerde bir Catnap modeli var. Kuyruğu uzun. Ayakta duran işte dört ayak üstünde duran bir Catnap modeli var. Bizi izliyor. Çok enteresan ya. Evet bu arada Kissy Missy de burada arkadaşlar. Şimdi buraya normalde gidemiyoruz. Bu ışınlanalım. Maske çıkarsak ölür müyüz? Ha yok. Burada maskelik bir şey yok. Okey. Burası Kissy Missy'nin odası. Tamam mı? Kissy Missy'nin çocukluğu bu olabilir. Çünkü burada bu fotoğrafı var. Ayrıca burada çizimleri var zaten. Burada üç kişinin bir fotoğrafı var. Arkadaşlarının ve biri de o sanırım. Şuradaki fotoğrafla aynı çocuk mu bu? Aynı çocuk sanırım. Onun fotoğrafı var. Burada baktığı fotoğrafta bu kim bilmiyorum. Üzgün bir çocuk fotoğrafına bakıyor. Kaybettiği arkadaşı olabilir yani. Çünkü Kissy Missy'nin Kissy Missy de normal biriydi. Bu arada Kissy Missy'nin içine bakınca bakın şeyini görüyorsunuz. O şeytani dişlerini görüyorsunuz birazcık. Tam zamanında durdurdum. Bakın tam zamanında. Öğretmen buradan geliyor. Bakalım nereye gidiyor. Bakın izleyelim nereye gidiyor. Yürüyor yürüyor. Oo kayboldu. Buradan sonra kayboldu. Buraya kadar yürüyor. Bunu görmüş olduk. Güzel oldu. Bunu da tam zamanda durdurdum. Bakın tam bu sahnede bizi kovalıyor arkadaşlar. Bir durduralım. Bir etrafa bakalım hızlıca. Burada ne var ne yok. Şurası normal zaten. Hiçbir şey yokmuş. Bakalım bu öldüğünde ne olacak? Bak geliyor. Kapattım. Bak. Öldü. Görüyor musunuz? Evet. Dışarıdan böyle, içeriden de böyle. Bizi kovaladı kovaladı öldü sonra. Bizi kovaladığının sonu böyle olur abi. Evet şu an bin altıya yakınız arkadaşlar. bin altı burada, bin altı burada. Bakın dur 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 dur. bin altı burada, bin altı yakından görüyoruz, durun. Bakın Catnap de burada. Catnap şu an tapacak. bin altının bedenini, vücudunu görüyorsunuz şu anda. Catnap şu an ona tapıyor.
Bak bak. bin altıda iskelet var. Oyuncaklar var. O meşhur eli nerede onun? O meşhur eli nerede onun ya? Bir eli var bunun. Abi. Catnap gitti. Catnap kayboldu bu arada. bin altıyı yakından işte bu şekilde görüyoruz arkadaşlar. bin altının... Aa baksana şeyi falan bunu öldürmüştü, hatırlıyor musunuz? Bu oyuncağın ismi neydi? Mesela P J Pugapillar'ı öldürmüş, onu da bedenine koymuş. Vallahi işte bin altıyı yakından görmüş de olduk arkadaşlar. İstediğimiz şey buydu. Burada sanki şey de var ha. Boxy Boo da var da yok. Boxy Boo değil o. Bakın şurada Mommy'nin eli var hatırlarsanız. Huggy Wuggy'nin oyuncağı var. Bir saniye, şaka mısın sen? Boxy Boo'nun ayağı değil mi bu? Ha, küçük Boxy Boo oyuncağı almış, tamam anladım. Ve tüm şu küçük şeyleri de birleştirmiş arkadaşlar. Smiling Critters'ı. Evet, bin altıyı da yakından görmüş olduk. Siz de artık sevinmişsinizdir. Bu arada artık like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmamışsınızdır zaten. Hani gibi gerçekten çok büyük uğraş var. Video sabah başladım, şu an akşam <laughs> akşam oldu. Evet, şimdi o küçük veletleri geçtim. Şimdi buradayız. Buraya giremiyoruz. Ama bir ışık verelim. Ben de rejiden ışık ister gibi burada ışık veriyorum. Oo, burada ne varmış? Bu kamera yavaşladı, bakıyorum. Hiçbir şey yok. Aha. Kurulama bezi ve bir şey var. Adı ne? Sprey işte. İlerleyince şimdi burada Dog Day bekliyor bizi, gördüğünüz üzere. Dog Day bekliyor ve ilerleyen yerlerde Dog Day'ler bekliyor. Biz bu karşıya geçemiyorduk. Girilmeyenlerden birisi. Biz buraya giremiyorduk. Şimdi burada ne var? Burada yine bir işkence yeri var. Yine bir tane daha var ve bu ne bilmiyorum. Burada bir şey var. Bunun dışında burası bu kadarmış. Buraya giremiyorduk. Burası bu kadarmış. Burada şimdi şuradan böcekler çıkacak. Küçük Smiling Critter'lar çıkacak. Aşağı düşeceğiz. Önceden inceleyelim ki, inceleyelim ki sıkıntı yaşamayalım. Parkur buradan sürecek mürecek. Okey ya, çok bir şey yokmuş zaten. Çok böyle bakılacak bir şey yokmuş. O nereye düştüm lan? Düştüm lan, konuşamadım. Evet bakın gizli yerlerden birine daha... Bura nere lan? Ha, Dog Day'e gelmeden önce burası... Burada farklı bir yer var. Oha. Girilmeyenlerden birine hoş geldiniz arkadaşlar. Burada ölü oyuncaklar, mavi kan var. Huggy Wuggy'nin olabilir mi bu? Ama yok, Huggy Wuggy kırmızı kanıyordu hatırlarsınız. Gizli yerlerden birine geldik yine. Huggy Wuggy kırmızı kanıyordu, mavi kanamıyordu. Burası güzel bir yer lan. İyi, yakaladığımız güzel oldu. Rastgele denk geldik. Bu şekilde işte. Bu da girmeyenlerden birisi. Burada neden mavi bir kan var bilmiyorum. Bu kimin kanı? Huggy Wuggy'nin kanı diyeceğim. Huggy Wuggy kırmızı kanıyordu hatırlarsınız. Neden böyle bilmiyorum. Bilmem inanır mısınız ama elektrik bir kere daha gitti. Bakın bakın tam yerinde durdurdum. Tam yerinde durdurdum. Burayı hatırlıyor musunuz? Burada oyuncakları yiyordu Catnap. Bakın tam yerinde durdurdum şu anda. Burada şu küçük Banzo Bunny'min, Banzo Bunny mi o yürüyor. Bakın yürüyor şu anda. Burada Catnap, Catnap geldi bak, Catnap geldi. Oha, kapının içinden çıkıyor. Bakın geldi. Banzo Bunny'yi aldı gitti arkadaşlar. Gittiği yerde bak şuradan çıktı gitti. Bak hala buradan ilerliyor. Hala ilerliyor bak buradan. Burada kaldı şu anda. Ve ışınlandı. Banzi Bunny niye yedi ya? Banzi Bunny'lerin çektiği ne bu Catnap'ten ya? Şu an Catnap bizi öldürdüğü yerdeyiz. Bakın kameraya geç geçmeye çalışıyorum. Kameraya salmıyor beni. İleri gidemiyorum. Şu anda beni salmıyor bu arada. Ka Oo, kafamız döndü. Şu karşı tarafa ış ış ışınlanamıyorum şu anda. Oyun hiçbir şekilde izin vermiyor. Oyun hiçbir şekilde şu anda izin vermiyor arkadaşlar. Fabrika var ama hiçbir şekilde oyun hiçbir şekilde izin vermiyor ilerleme bak. Hiçbir şekilde. Burada ilerleyebiliyorum. Burada da ilerleyemiyorum. Hiçbir yerde ilerleyemiyorum. İlerleme şeyimi kaldırmış benden. Anca oyunu durdurabiliyorum arkadaşlar şu an.
Mesela şu an burada durdurabilirim. Ama devam ettiriyorum. Aynı şekilde buradan da ilerleyeyim. Şurada Catnap var. Bakın Huggy Wuggy var. Bari. Aa, onun yanına gidebilirim bak şu an. Şu an Huggy Wuggy görebiliyoruz. Huggy Wuggy'ye ışınlanabiliyorum. Güzel. Bakın şu an Huggy Wuggy görüyoruz. Ama diğer şeylerde izin vermedi bana. Dur, diğer tarafta izin verecek mi? Bir, bir saniye daha gelecek. O saniyede izin verecek mi? Şu an izin veriyor. Şu an dur. Oyun dur. Her yer mor bir ambiyans var her yerde. Bakın gözükmüyor bile. Etraf bu şekilde. Dur şimdi bin altı gelecek. Şu an bir görsek. Aha geldi. Geldi. Oyun sal beni. Aha bin altı görüyoruz. Bakın ele bakın. Şu an her şeyini görüyoruz bin altının ama şuraya gidince kayboluyor. Sadece el modeli var. Etrafın rengi yine değişti. Bakın ilerleyince üstüne kayboluyor. Aha yok. Dur. Tam olarak böyle. Direkt böyle kullanmışlar. Kolunu kullan kullanmışlar sadece direkt. Şu an bu görüntüleri yabancılarda, YouTuber'lar gösterdim bilmiyorum ama yani şu an direkt olabildiğimi gösteriyorum size. Yapabildiğimi gösteriyorum size. Ve burada zaten patlayacağız. Ve oyun çöktü. Hilemizi bir daha açalım abi. Şu etrafımıza bakalım. Map bu kadar. Yukarıda bir Catnap modeli var. Görüyorsunuz. Ee, en şey modeli işte sıfır doksan altı modeli. Hani böyle derisi merisi gözüken. Burada elektrikli bizim elimiz hazır duruyor. Burada yukarıdan gelecek şey var biliyorsunuz. Catnap'in Smiling Critters mı ne bilmiyorum. Onun dışında map böyle. Etrafta başka hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Şuradaki asansör var sadece. Onun dışında pek bir şey yok. Yani bu kadar o map. Şimdi de bize saldırırlarken onları göstereceğim. Sonra bu lanet yere bir daha geçeceğim. Biliyorsunuz bunu. Biraz zorlanacağım mı, tekte mi geçeceğim? İnanın bilmiyorum. Evet bakın şunu taktığımız an başlıyor. Başlıyor. Durduracağım şimdi, onlara bakacağım. Bak şuradan geçiyor. Durdur. Tüm oyun durdu. Herkes durdu. N P C'ler falan hepsi durdu. Bakın arkadaşlar bir ışık verelim şuna. Görüyorsunuz bak etrafta gezen Catnap modelleri bunlar. Bembeyaz olmuşlar. Bakın biri burada geziyor. Biri burada geziyor bakın gördüğünüz üzere. Yine aynı model. Işıklandırma verince. Burada da bir tane var. Bu da aynı modelmiş. Beyaz. Hepsi beyaz. Evet, hepsi burada geziyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hepsi burada tek tek geziyorlar. En sonunda buradan geliyorlar. Bu gelmesin. Oh son anda. Tamam. Orada biraz arkadaşlar afallıyor. Oyun çöktü. Aldım. Tamam. Tamam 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 tamam. Hilemizi açalım hocam. Hilemizi verdik hocam. Şimdi siz bir durun artık. Ben çok yoruldum. Beni şu kameradan bir sal. Şimdi yukarıda bin altı bekliyorum. Beklemiyor. Şimdi bas bunu. Tamam çok güzel. İşte şimdi kalk. Tamam. Şimdi izleyebiliriz olacakları. Patlıyor. Catnap yanıyor, patlıyor şu anda. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz Catnap yanıyor şu an. Catnap yandı. Kül oldu. bin altı geldi. Bak bak bin altı geldi bak. Kolu da şey ha. Dur nerede nereye götürecek şimdi ona bakmamız lazım. Nereye götüreceğine bakmamız lazım. Bakın şu an kalkıyor. Kalkıyor arkadaşlar bakın şu an görüyorsunuz. Onu alacak şimdi. Sapladı. Nereye götürdüğüne bakacağız. Nereye götürdüğüne bakacağız. Nereye götürdüğüne bakacağız.
Dur dur. Şimdi bakalım nereye götürecek. Bakalım nereye götürüyor, nereye götürüyor. Çıkarıyor. Oh, duvarın içinden çıkardı. Ve gittiler. Kayboldular. Evet, bu kadar. Ve bu kadardı, bitti. Ama şimdi asıl bir olay kaldı. Kissy Missy. Oyun lütfen save al ve beni bu savaş için bir daha uğraştırma. Save alsan da bir daha beni bu savaş için uğraştırmasan. Hı, çökmedi. Bu da olur. Kissy Missy kimin öldürdüğünü öğreneceğiz. Huggy Wuggy mi? Boxy Boo mu? Kim? Hep beraber. Bu videoyu izleyecek yüz binlerle birlikte öğreneceğiz. Şu tuşa bas. Eminim önemli biri. Kim bilmiyorum ama eminim önemli birisi. Kimin öldürdüğünü gerçekten bilmiyorum. Hiç bakmadım. Artık Boxy Boo mu? Kim bilmiyorum. Kim öldürüyor acaba? Poppy. Poppy'nin elindeki bakın ne yazıyor?
Came back because of your coworkers.
The Hour of Joy. Yani şey, bu arada beni görüyor şu an bak.
I want to know what
Umarım bir daha kesilmez şu an bu Kissy Missy göreceğimiz zaman. Of, bir elimiz yok. Bu arada size bir şey söyleyeyim. Ben oynayışı yaptığımda, yayında oynadığımda benim elim geri gelmişti. Bug'a girmişti. Evet, insanlar kaçıyor. Öğretmenler mi acaba Kissy Missy'yi öldürdü? Yoksa bu Huggy mi? Kim? Kim yaptı? Yoksa buradaki Boxy Boo mu yaptı? Tamam, cevabı aldım. Artık Kissy Missy kimin öldürdüğünü görebilir miyim? Poppy bak, ben seni bekliyorum. E, asansörde hadi sen gelirsin, tamam mı? Ben bekliyorum seni asansörde.
happened.
Peki bir şey diyeceğim. Şurada ne var abi? Aşağısı dediğim gibi bakın şöyle bir delik var. Burayı yapmışlar aslında ama devamını yapmamışlar. Devamı chapter dört. Abi elim ayağım titriyor artık, gel. Şu Kissy Missy kimin öldürdüğünü göreceğim.
Sorry.
Kissy Missy gel. Seni birazdan birisi öldürecek.
For everything.
Sana biraz geleceği söylüyorum, kusura bakma ama kimin öldürdüğünü bana söyler misin ya lütfen bak. yedi saattir bekliyorum hadi bak. yedi saattir bak. yedi saattir kayıttayım bak. Sabahtan beri kayıttayım bak hadi. Se- e, bağırma sesi geldi gibi yukarı çıkacağım.
All right. Once we hit the ground, we need to be cautious. There's something...
Aa, geliyor.
What is she doing?
Geliyor.
This is... No! We're coming! Just hold on!
Lan kimse öldürmüyor mu seni?